JokeGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber efsane bir şekilde yeni bölümümüze başlayacağız. Haydi videoya başlayalım. Kıymetli arkadaşlar, öncelikle Euro Partimizin elli iki sun stafflarını, silahlarını almış bulunmaktayız arkadaşlarım. Videonun başında maksimum beğeni, bir de güzel yorum yapıp bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar, JokeGame V I P üyelerine özel kanalımızda katıl abonesi olduğunuz zaman bu şekilde bir harita çekilişi yapacağız. Kumaş duvar, böyle arka plana vesaire asabilirsiniz evlerinizde. yirmi V I P üyemiz olduğunda bunu gerçekleştireceğiz. Kanala katıl abonesi olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlarım, ne yapacağız bugün? Bugün hep beraber buradan Penon'a yolculuk yapacağız. Çöp item toplayıp kurt aldığımız zamanlara ışınlanacağız arkadaşlar. Penon yolculuğu yapıp güzel bir slot bulup oturacağız. Ben aslında bir tane buldum ama Penon tarafında değil. O şekilde bir Penon'a bakmak istiyorum. Şimdi takibi başlattık. Gelsin bakalım minnoşlar, canını yedikleri. Hop şöyle Hotan'dan bir çıkışımız var. Tabi takibi başlatınca bu bizim bardımız dans açacak aynı zamanda. Öyle ayarlamıştık hatırlarsanız bir önceki videolardan. Dansını da açsın. O bu şekilde takılacağız. Şimdi kıymetli dostlarım, öncelikle nasılsınız? Nasıl gidiyor? Ve videolar hoşunuza gidiyor mu? Yorumlara devam et. Güzel seri şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde örümceklerden itibaren ilerleyeceğiz. Karakterlerimizin levelini bu şekilde gösteriyorum. elli iki level arkadaşlar. X P'ler böyle doksan sekiz doksan dokuz. Neredeydik? Ujigilerdeydik arkadaşlar. Ujigilerde bu karakterleri kırk iki kırk üç gibi attım ve tam olarak şu slotta elli iki elli üçe kadar geldim. Yani bazı bir karakter elli üç olmuştu hatta bak Keon elli üç olmuş canını yediğim. Siz de bu şekilde yol izleyerek gidebilirsiniz arkadaşlar kendinize göre. Artık Ujigi Mujigi bizi sarmamaya başladı. Tabii ki de elli iki level olduk. Sun stafflarını aldık. Life'lar mife'lar açılıyor. Her türlü yiyeceğiz artık. O yüzden dolayı Mujigilerden çıktım. Şimdi benim bir planım var. Bir planım da şu arkadaşlar. Bak adam deve ile T R mahalle deve ile kervan çekiyor kardeş. <laughs> Şimdi arkadaşlar güzel olan şey şu. Premiumları var bu karakterlerin. Bak premium değil, premiumları var bu karakterlerin. Bu karakterlerin premiumlarını, tamam mı? Arkadaşlarım biz elli iki levelde basmayı düşünüyordum ama basmayacağım. Niye basmayacağım? Tam olarak elli dört elli beş bandında basıp şakrama zıplayacağım aşamada basmayı düşünüyorum. Sebebi de şu. Şimdi ben burada basarsam zaten elli iki level planarlar ne kadar? elli altı elli yedi level modlar. elli dört level mesela bu. Tamam mı? Hani slotlar da çok fazla dolu oluyor genelde. Karakoram gerçi biraz boşalmış gibi gördüm şu an. Herkes artık yavaş yavaş yetmiş sekiz seksen winklere doğru uçtu. Mesela şu Şurası güzel slottur ama biz zaten elli iki leveliz. Yani buralar bizi kesmez. Ben direkt arkadaşlar güzel bir planar slotu bulmuştum. Oraya doğru gideceğim. Bak mesela burası da güzel bir slot. Yani mesela elli levelde buraya gelinebilir atıyorum. Anlatabiliyor muyum? Hani biraz daha bilgisayar başındaysanız buralara gelebilirsiniz. Bak arkadaşlarımız buraya gelmiş. Hop, burada da bir parti var. Güzel, halen oyun dolmaya devam ediyor. Biz şu şekilde planarlara doğru yolculuğumuzu yapalım kıymetli arkadaşlar. Orada güzel bir slot vardı. Dolmadıysa halen oraya atmayı düşünüyorum. Mesela bakın burası da efsane bir slot. Dediğim gibi elli iki level olduğum için artık buralar benim için çerez olacak. O yüzden dolayı buraya atmayacağım. elli dört elli beş bandında pireleri çakıp şakram denemesi yapacağım arkadaşlar. Şakram denemesiyle benim amacım o pirelerin bana defansları, H P M P arttırmaları ve atak olarak beni arttırmalarına ihtiyacım var. Buraya da atabilirsiniz ama buraya attığınızda İsyatura ile kucaklaşmanız an meselesi olabilir kıymetli arkadaşlar. O yüzden dolayı pek önermem yani. O yüzden de boş zaten. Bizim mekanımız tam olarak şu göbek olacak. Burası da değil. Şu göbekten hem şu slottan hem bu slottan hem de şuradan bir lure ayarlamayı düşünüyorum. Tabi dolu değilse şöyle bir saat önce baktığımda boştu. Şöyle geliyorum. Ta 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 tam. Evet, gene boş arkadaşlar. Evet, takibi durdurdum ve botu başlattım. Şimdi ilk aşama olarak bir speed çizeceğiz karaya. Birazcık mobları eritsinler. Aga be, planarlar elli altı leveller şu an. Beni burada paklarlar. Ben burada elli üç elli dörde kadar dururum. Daha sonrasında ben buradan direkt arkadaşlar şakram yapıyorum. altmış bir altmış üç mobları. İşte elli dört elli beş level olduğumuz zaman premium basayım ki altı level yedi level üstüne attığımız zaman bu parti cortlamasın. Çünkü gerçekten benim en sevmediğim aşamalardan biri burası arkadaşlar. Aslında çok zevkli ama yani level ara mesela Yeti. Yeti'de slot yok. Yani Yeti'de Silkroad tarihinde abi slot bulamaz. Yok yani. Ben şimdi bu karakteri altmış bir mobuna elli dokuz mobuna atamıyorum. elli altı planarlarda kalıyor. Nereye atacağım? Ha, mecbur şuraya sallayacaksın yani. Cave'e de atamıyorsun. Zaten Cave'in ilk odaları dolu oluyor. Bu şekilde gidiyor olacak. Şimdi bu JokeGame niye bu kadar açıldı diye şöyle bir bakıyorum. Aslında açılmamış. Güzel. Buradaki artık slot moblarında güzel güzel eritebileceğimize inanıyorum. Şu an life'lı mesela vuruyor. Quattro da mesela elli iki sun spear'ını aldı. Yaba gibi gidiyor. Token durumumuzu göstereyim size. iki yüz yetmiş beş genel token'um kaldı. Yavaş yavaş bu şekilde yedi degree setlerimi de almaya başladım. Biraz daha ortamı gözetip Karayla Lure'me başlayacağım. Bak mesela şu an slot kurudu. Artık şuralardan Lure'ye getirmem lazım. Karayla artık ufaktan da ufaktan şöyle bu şekilde Lure'sini aktifleştirdim. Bak Keon komutta Zerk bas ayarlamıştık ya, onu restlemeye gidiyordu. Öldü Keon e, Kara burada. Çünkü neden? <laughs> Lure'sini aktif etmedim. O orada dikiliyordu. Şimdi şuralardan mobları getirecekler bana. Bir de buralardan mobları getirecekler arkadaşlar. Zaten Europe Party şu an burayı boşaltıyor. Şu an range elli. Mesela şu dibe gitmesi için elli beşi de ayarlayabilirim. Bak buradaki ağacın dibindekini bile alıyorlar. Life'lı bir sorun yaratmıyor. Clear'im de şu an gelip gidiyor. Şöyle bir sıfırlama yapayım. Daha tam tabii şuradaki mobları falan da çekecek. Bu mobları çekçe böyle bu şekilde bizim içimizde de moblar atmaya başlayacak. Güzel slot olduğunu düşünüyorum. Planarların bu slotunu severim.
Sizlere de öneririm arkadaşlar. Şuradaki slot boş mesela Penon'la K S L şeyeceğinize şuraya gelebilirsiniz. Şuradan lure çektirirsiniz şöyle. Bir de şuraya kadar götürüyorum ben. Şuradan alırsınız. Siz de bir şekilde yolunuza bulursunuz diye düşünüyorum. Saatte gelen X miktarına bakalım ne kadar olacak. Evet, bizim için birazcık böyle benim için bunaltıcı azıcık level aşamasından biri bu. Çünkü şöyle yetmişten sonra X eyvallah azalıyor. elliden sonra da azalıyor arkadaşlar. Ama şöyle bir güzellik var. yetmiş bir yetmiş üç çorlaklarda güzel slot bulduğunuz zaman parti direktmen uçuyor. Sonra swing'e atıyorsunuz, direkt sekseni görüyor. seksenden sonraki aşamada biraz sıkıntı. Yani antilopları atıyorsunuz. Europe Party ne kadar zorlanacak onu hiç denemeyin Rustro'da. Direkt seksen beş seksen yediye geç. seksen beş seksen yedi zorlanmıyor ama K S var. Yani bir garip bir durum. seksenden sonrası da birazcık karışık gidiyor. Evet, arkadaki mobları da şöyle çek çekti bize. Şöyle biz de bu çarları eritelim. Planarlar çok geniş bir alan. Geniş bir alan olduğu için de böyle sağa sola moblar birikmiş olabiliyor. Ne kadar çok temizlerseniz başta arkadaşlar o kadar sizin için iyi. O yüzden range'i biraz daha yükselteceğim bu karakterlerin. İyice gidip gidip yakalasınlar. Şöyle menzili artık altmışladım yani gidip gidip bulsunlar diye. Birazdan slot daha da açılacağını düşünüyorum. Bak ta oradan kaç tane mob getirdi ha. Şöyle altmışlayınca oradaki planarları da şöyle cukkalamaya başlayınca güzel oldu. Şuraya da aslında koyabiliriz. Şuradan şuradan da aldırabiliriz. O da olabilir. Şuradaki mob spawn'ına da ben güveniyorum. Şu an saatlik otuz üç X P geliyor arkadaşlar. Bu bizim için çok güzel bir X P oranı. Özellikle bu levelde yani üç saatte bir level alacak anlamına geliyor. E bu da bizi zaten elli üç, elli dört, elli beşe e, yarına kadar atacak gibi gözüktürüyor arkadaşlar. Bu da bizim için yeterli olacak açıkçası. Europe Party bence çok güzel gidiyor. Her gün video atıyorum sizler için. Umarım sizlerin hoşuna gidiyorsunuzdur. Yorumlara belirtin. Yorumlarda konuşalım arkadaşlar. İSRO Arges serimiz var yüz kırk cap. Intball Party serimiz var. O parti de güzel gidiyor. Kanalda üç farklı seri var. üç farklı koldan sizlere içerik üretiyorum. Ağırlık Europe Party olarak şu an gidiyoruz. Çünkü yeni seri bu. İki seriyi bayağı bir götüreceğiz. Götürdükten sonra iki serinin meyvelerini yemeye başlayacağız arkadaşlar. Job Blue, T F Blue. Bu iki seriyle Sun Common set yapmaya çalışacağız. sıfır T L'ye öyle bir serimiz aslında olmuş olacak. Ve bunu ayrı bir karakterden yapacağım. Ve o karakterde de bir solo. Hani hem Job Set serisi hem de solo seri olarak hem rehberim, Job Set'in rehberini daha da oturta oturta gideceğimiz hem de solo böyle evladiyelik tamamen zevkine bir şey kasabiliriz arkadaşlar. Hem de onu Hunter yapmayı düşünüyorum. Dışarıda sadece Hunter olarak mal çekip gelecek. Hunter partinin üzerine koymayı. Çünkü şöyle bir durum var. Partide bir karakteri ayarladım ben. Mesela Intbow için birazcık sıkıntı olabiliyor. Üstü dolduğu zaman malı çekiyor ama Bluestone alamıyorsunuz arkadaşlar. Yani üstünün boş olması lazım. Şimdi ben üstü boş olsun diye Arrow'ları ilk N P C'ye, demirciye götürüp sattırabilirim. Speed ekletebilirim de. Ne gereği var? Zaten <laughs> I P P C limit yok. Slot'tan hiç karakter çekmeden ayrı karakterlerle iş yürütmek daha güzel. Hem depoları dolmaz, hem depolama alanlarınız geniş olur arkadaşlar. Bu şekilde gider. Aha da Giant çıktı. O Giant'ları biçecekler yavrular. Şöyle bakalım nasıl bir biçiş gerçekleşecek. Güzel yani.
Çok fazla zorlanmıyorlar. Magical dansımızı, guardımız da bize tanklıyor aslında, yetiyor. altmış burayı şu an götürüyor. Yavaş yavaş açılmaya başlandı altmış. altmış bizi götürüyor. Lure'miz de aktif. Lure'yi biraz daha geliştirebiliriz. İlk aşama olarak şu an çizdim arkadaşlar. Ama istediğim yerlere gidiyor. Şuralara ileride yoksa mob spawn oluyor. Bak burada da gene bir giant yakaladılar. altmış menzil aslında çok yüksektir. Ama burası için yapacak bir şey yok. Slot çok geniş. Burada menzili dar yaparsak, sadece Warrior'a bırakırsak işi, Warrior'umuz bizi üzebilir arkadaşlar. Bu slotlar için. Çünkü geniş. Birazdan mesela şu partiyi de bize getirecek ve bunun arkasından gelenler önemli şimdi mesela. Arkasından bize mob getirmesi gerekiyor. Evet. Bunu sağladığı sürece sıkıntı yok. Bak dünyanın mobunu getirdi. Şimdi şunları da alırsak şöyle döndürmeden bu şekilde bizim için yeterli ve geçerli. Bak şuralardaki mobları da çekti. Oh burada da var. Allah, dolu mob yaptı bize. <laughs> Şimdi biz bunları kesene kadar buradan getirecek. Böyle böyle yolumuza bakacağız. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelikler önemli. kırk beş kırk yedinci gün falan şu an kanalın. İkinci aya doğru gidiyoruz arkadaşlarım. Güzel gidiyor bence. Yani bin iki yüz abonedeyiz. E, aboneler güzel. Siz bu videoyu izlediğinizde kaç abone olacak bilmiyorum. O yüzden aboneliğe de abanırsanız böyle bir de abonelik kasarız hep beraber. Diğer ilk seride yapmıştık. Bir ayda bir K abone olmuştuk. Abonelik niye önemli arkadaşlar? Videoları öne atma için YouTube YouTube'un bir algoritması var. Bu yüzden dolayı önemli. Yoksa bizim izlenmelerimiz şu an yani dört bin, beş bin, üç bin, üç bin beş yüz abone ve üzeri kanalların izlenmesi şeklinde gidiyoruz. Hatta dört bin beş bin diyeyim size. O yüzden dolayı benim bir şeyim yok aslında baktın ama neden daha iyisi olmasın değil mi? Neden daha fazla kişiye ulaşmasın? Mabında arkadaşlarım bu şekilde desteklerseniz çok sevinirim. Size biraz da varıyor, yalvarıyor göstereyim şöyle. Yavru yalvarıyoru. Setlerin üstüne aldım. Bu şekilde tak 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 atacağız bunları. Bu şekilde bir Rustro maceramız başladı. Kanalda Rustro ile beraber ben şu an yükseltiyorum. Arges'te de evradiyelik bir seri başladık. Bir de şöyle bir muhabbet var. Onu da söylerseniz sevinirim arkadaşlar. Yani İsro'ya yeni server Temmuz'da gelecek. Bunu da çok soruyorsunuz bana, başlayacak mısın, başlayacak mısın diye. Şimdi ben İsro'ya başlayabilirim. Başlarsam da çok hard başlarım. Hard başlarsam da arkamdan da çok insan gelecek. Onu da biliyorum. Ama devamlılık konusunda yeni serverda olur muyum? Yani devamlı mesela Rustro gibi, İsro Arges gibi gider miyim? O konuda biraz tereddütlüyüm. Çünkü Arges'teki ekip arkadaşlarım da gelecek olsa bile, gelseler bile yani Arges'e yatırım için gelirler muhtemelen diye düşünüyorum. Ben de Arges'te karakteri güçlendirmek için gelirim diye düşünüyorum. Devamlı bir ekip oynar mıyım? O biraz meçhul arkadaşlar. Ama açılırsa bir değerlendirmeyi düşünüyorum diyorum. Yani ben de gelirsem oraya, biliyorsunuz zaten videolar çekince orası komple dolacak. Güzel bir V T V V T S grubu kurulabilir. Başında bizim olacağımız. Düzgün, aynı Rustuklu At'taki gibi bir şeyler yapabiliriz kıymetli arkadaşlar. Lafı fazla uzatmayayım ben. Planarlardan çocukluğumuzun geçtiği bu Karakoram haritasından sizlere şu an bu kadarcık bir durum analizi ve kaç lira olduğumuzu ve gelecek planlar hakkında sohbet etmiş, muhabbet etmiş olduk arkadaşlar. Genel token'ım bu. Bu şekilde token kasa kasa gideceğim. Muhtemelen sekiz degrede gene full sun setimi dizeceğim. Şu an star olarak gidiyorum arkadaşlarım. Bir sonraki videoda bakalım JokeGame nerede olacak? Pireleri basabilecek mi?
Kaç lira olacak arkadaşlar? P'leri bastığımız aşama çok zevkli olacak. Çıldıracağım muhtemelen. O yüzden dolayı kanalı takip etmeyi unutmayın. Haydi bakalım. Bay bay.